Şimdi ilk olarak biz Ankara'da hali gördük, Eminönü'nü gördük haberlerimizde. Özellikle sizin öncenizde bu haberleri gördük ama gördüğümüz kadarıyla çarşı pazar diğer bayramlara göre daha boş görünüyor. Peki bu gerçeği yansıtıyor mu? Belki online alışveriş ya da hafta sonuna mı sakladı insanlar alışverişi?
Şimdi Seçil Hanım, istatistiklere baktığımız zaman ve kredi kartı harcamalarına baktığımız zaman bayram alışverişinin %50'ye yakın kısmının Arife günü yapıldığını, kartlı harcamaların Arife günü yapıldığını gözlemliyoruz. Bu geçtiğimiz bayramda 87 milyar liralık Arife ve bayram gününü, bayramın 3 gününü kapsayan tarih aralığında 87 milyar liralık kredi kartıyla perakende alışveriş yapılmış. Dolayısıyla tahmin ediyoruz biz yarın ve cumartesi günü çok canlılık olacağını tahmin ediyoruz. Ama tabii ki şunun olumlu ve olumsuz yansımaları olacaktır. Olumlu yansıma derken karne hediyeleri, okulların tatile girmesi, vatandaşlarımızın yazlıklarına doğru hareket etmeleri veya tatile çıkmaları, Babalar Günü ve bayram alışverişleri, bayram misafirlerini ağırlayacak olan vatandaşlarımızın yapacakları ihtiyaç alışverişleriyle beraber biz bu bayram, özellikle bu cumartesiyi ve yarını ve bu cumartesi yüksek oranda harcama yapılacağını ve Arife günü de 50 milyar liralık bir alışveriş olabileceğini tahmin ediyoruz. Geçmiş rakamlardan bir önümüze bir tahmin olarak koyduğumuz zaman. Dolayısıyla sabırlı olurlarsa esnaf kardeşlerimiz de eminiz yarın ve cumartesi günü o canlılığı yakalayacağız gibi görünüyor. Rakamlar onu gösteriyor en azından.
Evet, söyledikleriniz önemli çünkü genel itibariyle şimdi haberlerimizde bunu aktarmak durumunda kalıyoruz. Yani hem alışveriş yapan açısından hem de esnaf açısından işte biraz hep bu nerede eski bayramları biz başka konular için kullanırdık bu cümleyi ama şimdi ekonomi için de çokça kullandığımız oluyor. Şimdi hem babalar günü hem okul tatili hem de bayram hakikaten o yani hedeflenen rakam, tahmin edilen rakam nedir cumartesi günü için özellikle?
İşte cumartesi günü 50 milyar liralık bir harcama bekliyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz bayramda %20'si kredi kartlarıyla yapılan harcamanın %20'si marketmiş.
Evet.
%11'i yeme içmeye harcanmış, %10'u da akaryakıta harcanmış. Hani en yüksek harcama kalemleri bunlarmış.
Hı hı.
Ama biz tahmin ediyoruz ki biz yarından itibaren ve cumartesi en büyük harcama kalemlerinin otel, akaryakıt, tabii ki kurban alışverişini de kredi kartı ile yapan vatandaşlarımız da olacaktır. Onlara buralara büyük harcama kalemlerinin buraya yöneleceğini biz tahmin ediyoruz. Özellikle de okul tatilinin çocuklara yapılacak alışverişleri de bir araya eklediğimiz zaman tabii alışverişe giden anneleri veya büyükleri yine kendilerine de alışveriş yapacakları için öncelik sıralamasını burada diyemiyorum ki çocuklar olacak. Babalar günü de var çünkü. O yüzden aslına bakarsanız benzetme tabiri, yani mükemmel fırtına derler ya, 3-4 konunun bir araya gelmesi perakende sektöründe çok önemli bir canlılığı işaret ediyor bu.
Evet.
Bakalım inşallah gerçekleşir. Tabii ki son dönemlerdeki fiyat artışları insanları ister istemez bütçelerini çok daha dikkatli. Ama tabii ki markalarımızın hepsi de Babalar Günü özel kampanyaları yaptığı için tahmin ediyoruz vatandaşımızın mutlu olacağı fiyatlarla buluşturacağız diye düşünüyorum.
Aslında markalara bilmiyorum bir fikir mi versek Sinan Bey, şimdi sizle sohbet ederken aklıma geldi. Çocuklara yönelik bir pozitif ayrımcılık da yapmış oluruz belki. Babalar Günü'ne özel kampanyalar var, Anneler Günü'ne özel kampanyalar var. Belki karne günü için de bir kampanya yapılabilir, değil mi?
Şimdi zaten çocuk ürünü satan markaların dikkat ederseniz gerek e-ticaret sitelerinde gerek pazar yerlerinde hep çocuklara yönelik ürünlerde fırsatlar var. İşte en fazla yaz tatili geldiğinde biliyorsunuz bisiklet satılıyor.
Evet.
Bisiklet ürünlerinde ve karne tatili niteliği taşıyan ürünlerin pek çoğunda fırsat kampanyaları, en düşük fiyat, işte son 6 ayın en düşük fiyatı, son 3 ayın en düşük fiyatı şeklinde kampanyalar var. O yüzden vatandaşlarımız da isabetli seçim yapabilmek için alışverişlerinde bu fiyat karşılamalarını iyi yaparlarsa bu maalesef çok şikayet ettiğimiz enflasyonu bir parça olsun herhalde mücadelede bir yol almış oluruz.